Bu gece bir şiir okumak istiyorum, gözlerinin içine baka baka. Sarhoşluk nedenim senin gözlerin olsun. Bu gece sende yok olmak istiyorum. Tatlı bir buse kondur usulca dudaklarıma. Tüm kalbinle seni seviyorum de bana. Kederden, imkansızlıklardan, gitmelerden sakın bahsetme. Birkaç dakika bile olsa tüm kara yazgımızı unutmak istiyorum. Başımı omzuna dayayıp seninle bir şarkı mırıldanmak istiyorum. Biraz Ferhat Göçer, biraz Mustafa Ceceli, az biraz da Funda Arar'dan. Gitme, gitme bu gece. Kal benimle. Bütün gece bu sahilde seninle el ele dalga seslerinin arasında sabahlayalım. Olmaz mı sevdiğim? Arada üşüme bahanesiyle doya doya sarılayım sana. Sonra sen de bana bir şiir oku. Beni alıp götüren, aşkı hissettiren o eşsiz sesinle. Varsın gece bizi kıskansın. Gün ağarınca gitmek zorunda kalsak da yaşayacağımız, asla unutamayacağımız bir şiir ol yüreğimde.